Şöyle bir düşünün. Bir yandan tonlarca ağırlıktaki teçhizatla bir güç atleti kadar kuvvetli olmanız gerekiyor. Diğer yandan da bir maratoncu gibi saatlerce, hatta günlerce dayanıklı kalmanız. İşte taktik profesyonellerin her gün karşılaştığı zorluk tam olarak bu. Fiziksel hazırlığın zirvesi ama aynı zamanda en büyük çelişkisi. Peki bu gerçekten mümkün mü? Yani kısıtlı antrenman zamanınızda hem bir halterci kadar güçlü, hem bir sprinter kadar patlayıcı, hem de bir ultramaratoncu kadar dayanıklı olabilir misiniz? Şimdi bu sorunun peşine düşeceğiz ve bilimin bize nasıl bir yol haritası sunduğunu hep birlikte göreceğiz. İlk olarak taktik atlet derken tam olarak kimden bahsediyoruz? Bakın, geleneksel sporcuların aksine taktik atletler için fiziksel uygunluk bir tercih değil, görevin başarısı ve en önemlisi hayatta kalmak için mutlak bir zorunluluk. Onların bir sezon arası yok, dinlenme lüksleri yok. Her an, her saniye hazır olmaları gerekiyor. İşte bütün konunun kilitlendiği nokta bu. Yıllardır spor salonlarında, kışlalarda, sahalarda duyduğumuz o meşhur cümle, kardiyo yaparsan kasların erir, gücün düşer. Peki bu inanışın bilimsel bir temeli var mı, yoksa sadece kulaktan dolma bir efsane mi? Gelin bakalım. Şimdi bu ikilemi çözebilmek için önce bir adım geri atalım ve kelimeleri doğru kullanalım. Yani kuvvet ve dayanıklılık derken tam olarak neyi kastediyoruz? Çünkü taktik bir profesyonel için bu kavramlar spor salonunda olduğundan çok daha derin anlamlar taşıyor. İlk olarak kuvvete bakalım. Maksimal kuvvet, yani tek bir denemede kaldırabildiğiniz en yüksek ağırlık, sizin fiziksel kapasitenizin temel taşıdır. Bu temel ne kadar sağlamsa, üzerine inşa edeceğiniz diğer tüm özellikler de o kadar sağlam olur. Ağır bir yaralıyı taşımak, kilitli bir kapıyı kırmak ya da bir tehdidi etkisiz hale getirmek. Hepsi sizin bu ham kuvvet potansiyelinize, yani temelinize bağlı. Ama o ham güce sahip olmak tek başına yeterli değil. O gücü ne kadar hızlı kullanabildiğiniz, yani patlayıcı kuvvetiniz de en az o kadar, hatta bazen daha da önemli. Bu, gücünüzü saniyenin çok küçük bir diliminde ortaya çıkarma yeteneğidir. Sahadaki ani deparlar, engellerden atlamalar veya anlık müdahaleler için kritik olan işte tam da bu özelliktir. Dayanıklılık deyince de aklınıza sadece saatlerce koşmak gelmesin. Aslında bu vücudunuzun enerji motorunun ne kadar verimli çalıştığı ile ilgili bir durum. Hani sık sık duyduğunuz şu VO2 max terimi var ya, işte o tam olarak bunu ölçer. Vücudunuzun oksijeni ne kadar verimli kullandığını gösterir. Yüksek bir aerobik kapasite, uzun görevleri daha az yorularak tamamlamanızı, yoğun eforlardan çok daha hızlı toparlanmanızı ve görevin en kritik anlarında bile zihinsel berraklığınızı korumanızı sağlar.
Peki, o meşhur kardiyo kasları eritir efsanesi tam olarak nereden çıktı? Şaşıracaksınız ama bu sadece bir söylenti değilmiş, kökleri ta ilk bilimsel araştırmalara kadar uzanıyor. Hadi gelin bu konunun biraz derinine inelim.
Eminim bu cümleyi birçoğunuz defalarca duymuşsunuzdur. Bu, yıllar boyunca antrenman programlarını şekillendiren, kuvvet ve dayanıklılık çalışmalarını birbirinden keskin bir şekilde ayıran temel inanıştı. Ama bilim bugün bu konuda ne diyor? İşte asıl mesele bu. Her şey 1980'de Doktor Hickson'ın yaptığı o çığır açan çalışmayla başladı. Sonuçlar çok netti. Aynı anda hem kuvvet hem de dayanıklılık için antrenman yapanlar sadece kuvvet çalışanlara göre daha az güçleniyordu. İşte bu bulgu neredeyse sonraki 30 yıl boyunca antrenman dünyasını yönetti ve bu iki disiplini adeta birbirinin düşmanı haline getirdi. Yani eski düşünce bize bunun değişmez bir kanun olduğunu söylüyordu. Ya kuvveti seçeceksin ya da dayanıklılığı, İkisi bir arada olmaz. Ama modern bilim diyor ki hayır, bu bir kanun değil, bu tamamen yönetebileceğiniz bir değişken. Artık soru ya o ya bu değil, asıl soru nasıl olmalı? İşte bu da bizi konunun en heyecanlı yerine, yani modern çözüme getiriyor. Eski çatışmayı bitiren yeni doktrin, eş zamanlı antrenman.
Eş zamanlı antrenman, sakın yanlış anlaşılmasın. İkisini aynı anda rastgele yapmak demek değil. Bu, hibrit taktik atlet için zekice tasarlanmış bir strateji. Her iki özelliğin de birbirini baltalamadan, hatta tam tersine birbirini destekleyerek geliştirildiği akıllı bir yaklaşım.
İşte bütün konunun en önemli çıkarımı bu. Dr. Hickson'ın o meşhur çalışması yanlış değildi. Sadece resmin tamamını göstermiyordu. O günün antrenman metotlarıyla evet bir etkileşim vardı. Fakat bugün antrenman değişkenlerini yoğunluk, hacim, zamanlama gibi nasıl ayarlayacağımızı bildiğimiz için bu etkiyi en aza indirebiliyor, hatta tamamen ortadan kaldırabiliyoruz.
Şimdi sıkı durun çünkü bu meta analiz sadece etkileşim olmadığını göstermekle kalmıyor, çok daha fazlasını söylüyor. Doğru yapıldığında, özellikle de yüksek yoğunluklu aralıklı antrenman yani HIIT ile birleştirildiğinde eş zamanlı antrenman tek başına kuvvet antrenmanı yapmaktan daha bile fazla kuvvet kazancı sağlayabiliyor. Bu gerçekten de oyunun kurallarını yeniden yazan bir bulgu.
Peki o zaman bu yoğun görev ve sosyal hayat temposunda bunu nasıl yapacağız? İşte size 3 basit ama hayat kurtaran kural. Birincisi, önce ağır işi yani kuvvet antrenmanını yapın. İkincisi, mümkünse iki antrenman arasına en az 3-6 saat koyun ki vücudunuz adaptasyon sinyallerini doğru işlesin. Ve üçüncüsü, dayanıklılık antrenmanlarınızda kuvvet kazanımlarınızla en uyumlu olan kısa ve yoğun HIIT seanslarını tercih edin.
Evet, şimdi tüm bu bilimsel bilgileri bir araya getirelim ve size sahada hemen uygulayabileceğiniz net bir görev planı sunalım.
Aklınızda şöyle bir soru olabilir. Peki o geleneksel uzun koşuları, sırt çantalı yürüyüşleri tamamen bırakmalı mıyım? Cevap kesinlikle hayır. Uzun ve yavaş tempolu çalışmaların da programınızda kritik bir yeri var. Bunlar yüksek yoğunluklu antrenmanların stresinden aktif olarak toparlanmak ve daha da önemlisi uzun görevlerde sizi ayakta tutacak o zihinsel metaneti ve yılmazlığı inşa etmek için mükemmel araçlardır.
Kısacası görev talimatınız şu. Siz bir hibrit atletsiniz, o yüzden bir hibrit gibi antrenman yapın. O meşhur etkileşim etkisinden korkmak yerine onu yönetmeyi öğrenin. Antrenmanlarınızı akıllıca sıralayın, toparlanmaya mutlaka zaman ayırın ve her antrenman türünü doğru amaçla kullanın. HIIT'i motorunuzu güçlendirmek için, uzun ve yavaş çalışmaları ise hem bedeninizi hem de zihninizi toparlamak ve güçlendirmek için.
Sonuç olarak bu anlattıklarımız sadece spor salonunda daha iyi olmakla ilgili değil. Bu en çok ihtiyaç duyduğunuz o kritik anda performans gösterebilmekle ilgili. Unutmayın, sizin hazırlığınız pazarlığa açık değil. Bu sizin ve silah arkadaşlarınızın hayat sigortasıdır. Şimdi asıl soru şu. Bu yeni bilgilerle kendi motorunuzu hem güçlü hem de dayanıklı olacak şekilde nasıl inşa edeceksiniz?